Merhaba arkadaşlar, ben Mörcük. Bugün sizlerle birlikte hem bizim yaptığımız filmi izleyeceğiz, hem de size Littlest Pet Shop stickerlarımı göstereceğim. İsterseniz ilk önce Littlest Pet Shop stickerlarımıza bakalım. Ama ilk önce bir şey diyeceğim. Lütfen beni dinleyin. Ben stickerlarımı açmıştım. Hatta böyle bir video yaptım. Ama yüklenmemiş. Ben de yüklenir diye yapıştırmıştım. Bunun için yapıştırdığım yerde göstereceğim. Hadi bakalım. Hı? İşte bunlar. Çok tatlılar. Hı? Bunlar duyduğuma göre karanlıkta parlıyormuş. Neyse, konuyu uzatmadan filmimize geçelim. İyi seyirler. Çok yoruldum. Biraz oturup günlük yazayım. Uh-oh, ama ilk önce şu atkımı çıkarmam lazım. Bunu da şuraya koyalım. Evet, şimdi günlüğümü arayacağım. Aa, buldum. Bunun içine koymuştum. İlk önce şunu bir indireyim. Açabildim sonunda. İşte buradasınız. Sonunda buldum seni. İlk önce kurşun kalemle yazacağım. Sevgili günlük. Bugün çok tuhaf şeyler oldu. Sana anlatayım. Arkadaşımla yolda yürürken önümüze bir peri geldi. Kanatları yeşil yapraktan ve simli kulakları vardı. Sonra ona tekrar bakmaya geldim. Ve uçup gitti.
Ama Allah'tan bu bir rüyaydı. Şimdi ise maviyle süsleyeceğim. Muhteşem oldu. Sıra bunları kaldırmakta. Görev tamamlanmıştır. Bu çok kötü bir rüyaydı. Aa, çok tuhaf. Abicim sana bir şey sorabilir miyim? Tabii ki de sorabilirsin Bunny. Abi ya, kapıda bekleyen bir tane miniş var ama peri gibi. Ne diyorsun sen? Gel bak, beni takip et. Olamaz. Nerede, nerede? Nerede kaldınız? Gel bak abla, gel gel. Ne? Sen rüyamdaki perisin. Evet. Merhaba. İmdat! Ne oluyor? Birisi bana anlatsın. Evet, sayın seyirciler. Oyuncularımıza bir alkış gelsin. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Değil mi? Evet. Bir şey soracağım. Ne oldu Bunny? Yayındayız. Selam vermeyi unuttuk. 1, 2, 3. Selam lütfen. Evet. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek video yazmayı unutmayın. Bu arada istek videolarım var. İzlerseniz sevinirim. Lütfen abone olun. Güle güle. Sorularınızı bekliyoruz. Aynen.